Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Günün hadisleri. Hadis. Dünyada garip yahut yolcu ol. 1 insanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. 2 Müslüman, dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kimsedir. Muhacir de Allah'ın yasakladığı şeyleri terk edendir. 3 Her doğan, İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra, anne babası onu Hristiyan, Yahudi veya Mecusi yapar. 4 Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Tek tırnak. 5 Dua, ibadetin özüdür. 6 Bizi aldatan bizden değildir. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım amin.
تخسر عليها بزاف الفلوس، من بعد وليداتك ما خليتي دارو، كتبقى ديك المرأة والراجل وحدهم في الدار، كتبقى في شكل.
دابا راه ولاو كاين des résidences بحال هاد.